Evet arkadaşlar.
İki, üç, beş, altı,
Dur daha sayma sayma. Evet arkadaşlar, bugün Alya ile saklambaç oynayacağız. Say Alya.
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz.
Gelme, ben burada değilim. Olamaz. Alya beni buldu arkadaşlar.
Hadi.
Olamaz. Ben sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ali buldum, ebe ebe ebe.
Ben de. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar Alya beni burada bulamaz. Olamaz, Alya beni buldu. Evet.
Hadi.
Olamaz, Alya beni buldu. Şimdi sıra ben saydım. Evet arkadaşlar, siz görmediniz, ben saydım. Olamaz, Alya geliyor.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, hadi. Hadi çocuk bulacağım. Burada. Seni buldum.
Olamaz arkadaşlar, Alya beni buldu.
Hadi.
Olamaz, sıra bende. Evet arkadaşlar, olamaz, Alya geliyor. Evet.
Bir, iki.
Evet, şimdi videoya kardeşimiz geldi. Dur, daha başlatma.
Başla, başla şu an <laughs> video çekiliyor.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on beş.
Hani? Hani ya? Daha başlamamış. Bekle şu saçımı.
Başladım şu an. Evet arkadaşlar, burada da Alya'nın ablası Nisa var. Şimdi Nisa sayacak, biz saklanacağız Alya'yla.
Hadi bakalım.
Alya, Alya buraya gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Alya bebek gel. Gel Alya bebek. Alya bebek.
Acaba nerede?
Sus, Alya bebek.
Acaba şurada mı var? Hayır, çünkü orada değillerdi. Bakalım mı? Aa, burada.
Olamaz, Alya'nın ablası bizi buldu.
Evet abi.
Koşun.
Ben de bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir.
Evet abi. Kaçalım, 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 kaçalım.
Yedi buldum. Yedi buldum.
Arkadaşlar Alya bebek bizi buldu, olamaz.
Hadi.
Sıra bende arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onları bulacağım şimdi. Ali bebeği buldum. Evet Ali bebek.
Baba bunu vur. Bunu.
Şimdi Ali'nin ablasını bulacağız. Evet arkadaşlar, Ali'nin ablasını görüyorsunuz.
Aa!
Evet sobe.
Ben de.
Ve dur ablacığım, ben sayacağım, tamam mı?
Şimdi sıra ablasında.
Hadi sen saklan.
Tamam dedi yani.
Onu bırak, onu bırak ablacığım.
Say ablası. Say.
Hadi sayıyorum.
Bakma.
Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bekle. Evet arkadaşlar, Alya bebek burada.
Aa.
Alya bebek burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada mı kaldı Alya bebek? Dur.
Bebek.
Aa, sizi buldum.
Olamaz. Bekle Alya bebek, seni kurtarayım.
Evet, beni buldu. Ay.
Olamaz. Heh, Alya bebek kucağımdan indi arkadaşlar.
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar beni bulamayacak burada.
Seni buldum.
Orada.
Abi, abi.
Olamaz. Ha.
Abi.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onları bulacağım. Şurada Nisa'yı görüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, onların yanlarına ışığı açayım size. Flaşımı açtım arkadaşlar. Alya bebek seni buldum. Oh, kafamı vurdum arkadaşlar ya. Evet Alya bebek. Şimdi ablası Nisa'yı bulacağız Alya bebeğin. Alya bebek. <laughs>
Ben öleceğim.
Evet.
Ah.
Ali arkadaşlar da.
Arkadaşlar görüşürüz.